Hepinize merhaba arkadaşlar. Gülse'nin kanalına hoş geldiniz. Ben de birkaç tane video çekeceğim. Ee, bugün Gülse keşke bizim Ünye'ye de gelse e, sezonu. Taşkışla daha güzel bu arada.
Emre çok fazla şey anlatmak istiyormuş.
Taşkışla daha güzel ama biraz işte o yerleri gösterince orayı o zaman anlatmak istiyorum.
Emre endüstriyel tasarım okuyor bu arada.
Evet, Entas okuyorum.
Her videomda bir endüstriyel tasarımdan bahsetmişim.
Evet bu arada. Evet. Burası herkesin story'i. Sadece benim story yerim değil. Herkes şey yapıyor yani buradan. Ne derler ona. Hatta direkt girsek mi? Pazartesi ve Perşembe günü Ayazağa'dan orada insanlar işte ikinci el kıyafetlerini, eşyalarını falan bırakıyorlar. Pazartesi ve Perşembe günleri ihtiyacı olan insanlar gidiyorlar oradan kıyafet falan alıyorlar. Burası böyle bir yer işte yani çok bir olayı yok direkt. Bu su şey oluyor böyle, burası güzel oluyor tabii ama şu an Şubat ayına gelmek üzereyiz. Hem insanlar da evlerine gittiği için normalde burası cıvıl cıvıl oluyor. Bir saatlik falan aramız oluyor. Bir saatliğine geliyoruz buraya, oturuyoruz. Sonra tekrardan Maçka'ya geri dönüyoruz.
Emre şey dedi. Yemekler çok kötü falan.
Keresinde işte yemekte patatesli kol böreği yazıyordu.
Hı hı.
Arkadaşım da aldı doğal olarak yani patatesli yazdığı için.
Hı hı.
Ondan sonra tadına baktığımızda peynirli olduğunu öğrendik ve arkadaşımın da peynire deli gibi alerjisi var. Buralar bu şekilde yani çok bir olayı yok ya, hepsi şey işte sınıf.
Çektin mi?
Böyle yani. Bir olayı da yok buranın. Ama şey güzel yani.
Ya nasıl olayı yok? Yani buna nasıl olayı yok diyebilirsin ki?
Böyle kötü şeyler çıkıyor. Hayır ya, çok abartıyorum.
<laughs> Korkutma.
Vallahi lezzetli bak, seveceksin. Ama bu
Domates çorbası benim en sevdiğim çorba.
gerçekten hadi neyse şanslısın.
Evet.
Şey diyorum şimdi, domates çorbası için geçen gün. <laughs> Ee, okul normalde bin dokuz yüz kırk yılında falan galiba İTÜ'ye devrediliyor bu bina. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Ondan sonra ana kampüs yapılınca Mimarlık Fakültesini de oraya almak istiyorlar. Dava mı oluyor, bir şeyler oluyor falan filan, dava açılıyor. Ee, bunun üzerine hani şey yapmak istiyorlarmış çünkü taş şey, otel yapmak istiyorlar. Ee, bence de olmaz. Burası önceden kışla olarak falan böyle askeri kışla olarak falan kullanılmış. Ondan sonra İTÜ'ye devredilmiş zaten. Dava sonucunda da İTÜ kazanıyor. O yüzden hala günümüzde mimarlık hala burada. Çok yavaş yiyorsun. Gerçekten bayağı yavaş yiyorsun.
Ya beni çok geriyorsun ya.
Efendim abi. Evet abi. Endüstriyel tasarımdayız ikimiz de. Arkadaşımla beraber buraya geldik, oturduk işte. Arkadaşıma da buraya gösterdim. Murat selam. <laughs> Sınıf var en azından. Normalde üst kat daha, yani alt katta daha büyük sınıflar var. Şimdi bu iki kat olduğu için yani. Burada başka bir şey yok. Asıl en güzel kampüslerden birine gideceğiz birazdan.
Metroya yürüyeceğiz mi? Ne yapacağız?
Ee, güzel soru. Evet, biraz yürüyeceğiz.
Tamam. Osman Bey'e mi?
Biraz değil, hatta bayağı yürüyeceğiz. Evet.
Tamam.
Osman Bey.
Sonunda bir şey istemeden girebildim.
Gerçekten bu arada. Çok güzel fikirlerim var. Entasçı arkadaşlarım varsa aramızda birkaç şey düşünüyorum. Beraber bir şeyler yapabiliriz.
Ha, nereye gidiyoruz?
Şu an burada bir yerde oturabiliriz istiyorsan. Met dediğim yer burası çünkü.
Ha, olur.
Bu kalabalık değilmiş ama. Onu fark ettim şu an. Burada, burada falan böyle şeyler satılıyor da bence gerek yok yemekhane varken.
Hmm.
Bu şekilde.
Beşte miydi yemek hani?
Aynen, yemekhane beşte, o da o tarafta zaten. Buralar bu kadar. Burada çok fazla bir şey yok. Çimenlerde falan oturabilirsin de. Yani çok, yani oturmalık bir zaman değil şu anda.
Yani. Baharda oturulur.
Aynen. Şişeyi tamam seviyorum. Onda bir lafım yok ama şey birazcık sıkıntılı sadece. Çamura basıyoruz değil mi şu an?
Evet.
Dur gel. Kenardan gidelim. Kusura bakma valla.
<laughs> Önemli değil.
Ee, onun dışında. Peki sana bir soru. Yıldız Tekniği gezdin mi?
Yıldız Tekniğe gitmedim.
Ha, hadi be, hadi be. Sana şey diyecektim.
Şey,
Yıldız Teknik daha güzel. Yıldız Teknik kampüsü mü daha güzel, İTÜ'nün mü kampüsü daha güzel diye soracaktım.
Yıldız Tekniğe gittiğim zaman bu şeyi yaparım, söylüyorum.
Tamam. Yıldız Teknik vlog. Rektörlerin şeyleri var, anıtları falan var.
Nerede? Ha, bunlar mı?
<laughs> Şu gördüğün eşek arısı dediğim bina da orası bu arada.
<laughs>
Su yemek robotu mu denir onlara?
Yemek sepeti kuryesi değil mi?
Yemek sepeti kuryesi falan.
<laughs>
Allah'ım yarabbim böyle geliyor tamam mı böyle böyle. <laughs> Karşıma geliyor falan. Aha karşılaştılar. Ee,
Sen de ortalarına geç. Görüşürüz.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Burada şey yok ama ya. Yol atlayınca durmuyorlar.
Ne? Bizimkisi e, şey e, sürücü öncelikli bir kampüs.
Hmm. İstanbul.
Bizimki öğrenci öncelikli bir kampüs değil maalesef. İşte o yüzden ODTÜ. Diyorlar da işte.
Bir gün herkes öğrenci dostu olacak, buna inanıyorum.
Evet, bir gün herkes öğrenci bir dostu olacak. Herkes öğrencinin halinden anlayacak bir gün. Mesela buranın kütüphanelerinde hep şey yazar. Yiyecek içecek içeri sokulmaz diye ama hadi bana kolay gelsin. Madende de böyle orta bahçemsi böyle küçük tatlı bir yer var.
Ha. Nasıl ineceğiz oraya?
Anlamadım ki ben de. Buluruz bir yol ya. Ana lan. Tamam buradan.
Bu arada ben böyle şeylerden korkuyorum biraz. Hani her an gelip gözümü falan <laughs> çıkaracaklarmış gibi.
Neylerden? Bence gayet güzel.
Güzel. Çok anlamadım.
Olsun, önemli şey.
Ama ya İstanbul ya. İstanbul.
Çok güzel arkadaşlar, okuyun İstanbul'da.
Ya <laughs> beni kovalarlarsa ağlarım. Kovalarlarsa ağlarım.
Ne kovalasın?
Oo.
Sürüyorlar mı abi? Çok çekemeyebilirsin şu an kameraman şeyden dolayı. Onda on ortam.
<laughs> Turumuz eksik.
Bu kadar.
Evet.
Yani çok çok yapabileceğimiz bir şey yok burada.
Evet.
İçeri giremiyoruz çünkü. Bir ring yolculuğu yaşadık az önce.
O kadar komikti ki hani.
Olsun ama yine de eğlenceli.
Eğlenceliydi gerçekten.
Çok zor şartlar altında çekiyoruz. Lütfen kanalım, kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için de teşekkürler. Daha bitmedi.
Evet, daha bitmedi.
Daha bitmedi.
Ama yine de önden belki bir şey olur, biter falan.
Aynen, aynen.
Ufak bir kapanış konuşması yapabilirsin.
Ee, bugün yanımda Emre vardı. Emre'ye teşekkür ediyorum bizi gezdirdiği için.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Üç kampüs gezdik.
Evet, Maçka, Taşkışla, Ayazağa.
Aynen. Üçü de birbirinden güzeldi açıkçası.
İnanalım mı?
Evet.
İyi, tamam.
Trafik çok ya. İstanbul'a gelmeyin bu arada gerçekten.
Yok ya, ama bir şey değil mi?
<laughs> Kalabalık.
Bence İstanbul dışından İstanbul'u okumaya gelinmesi çok güzel bir şey bence.
Ya öyle de şimdi kalabalık oluyor. Çağırmayalım insanları.
Burada da yine yurtlar var. Ne kadar çok yurt varmış acaba? Aynı lig değil.
Evet, onu düşündüm.
Ben de bir mallık yapıp hani şey mi diye düşündüm de.